Tarih boyunca gizli tarikatlar, hem mistik öğretileri hem de siyasi etkileriyle büyük bir ilgi uyandırmıştır. Ortaçağ, bu tür örgütlenmelerin en fazla ortaya çıktığı dönemlerden biridir. Bazıları dini bir misyonla kurulmuş, bazıları ise siyasi suikastlar ve gölge diplomasisi ile anılmıştır. Bu yazıda en meşhur gizli tarikatlardan ikisini ele alacağız: Haşhaşiler ve Gül Haçlılar. Haşhaşiler, Orta Doğu'nun gölge savaşçıları. Tarikatın doğuşu. Haşhaşiler, 11. yüzyılda İsmaili mezhebine bağlı Sabbah tarafından kurulmuş bir tarikattır. Sabbah, Selçuklu yönetimi altında yaşayan Şii Müslümanlar in zor durumda olduğunu görerek güçlü bir örgütlenme ile hem Selçuklu otoritesine hem de diğer siyasi rakiplerine karşı mücadele etmeye karar verdi. Tarikatın merkezi, İran'ın kuzeyindeki Elbruz Dağları'nda bulunan Alamut Kalesi oldu. Efsanevi eğitim ve bağlılık. Haşhaşiler, disiplinli eğitim sistemleri ve katı hiyerarşileri ile tanınıyordu. Adaylar önce teolojik ve savaş eğitimi alır, ardından suikast tekniklerini öğrenirdi. Onlara göre düşmanlarını ortadan kaldırmak kutsal bir görevdi. Tarikata girenlerin liderlerine olan bağlılığı tamdı ve bu da onları çok etkili bir güç haline getirdi. Suikast sanatı. Haşhaşilerin en büyük silahı suikasttı. Hedeflerini bıçak veya hançerle öldürerek korku salmayı başardılar. Yöntemleri, düşmanlarının kalbine korku salarken, onları sadece bir suikastçı topluluğu değil, aynı zamanda bir siyasi tehdit haline getirdi. Haşhaşiler, Selçuklu veziri Nizamülmülk başta olmak üzere pek çok önemli ismi öldürdüler. Çöküşleri. Haşhaşilerin gücü, 13. yüzyılda Moğolların Orta Doğu'ya ilerlemesiyle sona erdi. Hülagü Han, 1256 yılında Alamut Kalesi'ni ele geçirerek tarikatın kökünü kazımaya çalıştı. Ancak Haşhaşilerin etkisi tam anlamıyla yok olmadı ve izleri sonraki yüzyıllarda da varlığını sürdürdü. Gül Haçlılar, Avrupa'nın gizemli kardeşliği. Efsanevi başlangıçlar. Gül Haçlılar rosicrucians, Haşhaşiler kadar kanlı bir geçmişe sahip olmasa da en az onlar kadar gizemliydi. Avrupa'da ortaya çıkan bu tarikat, mistisizm ve simya ile iç içeydi. Gül Haçlıların kökenleri tam olarak bilinmese de, 17. yüzyılda yayımlanan bazı metinlerde bu gizli örgütün kökenlerinin Orta Çağ'a dayandığı iddia edilmiştir. Ezoterik bilgiler ve simya. Gül Haçlılar, Hristiyan mistisizmi, hermetizm, kabalistik öğretiler ve simya ile ilgilenen bir topluluktu. Doğanın sırlarını çözmeye çalışıyor, İnsan ruhunun dönüşümünü ve ilahi bilgeliğe ulaşmayı amaçlıyorlardı. Manifestolar ve Avrupa'da etkileri. Gül Haçlıların varlığı. 17. yüzyılda yayımlanan 3 Manifesto Fraternitatis, Confessio Fraternitatis ve Chemical of Rosencreutz ile duyuruldu. Bu belgeler, tarikatın varlığını ve amaçlarını açıklıyordu. Gül Haçlılar, bilimsel ve felsefi düşünceleriyle aydınlanma çağının temelini atmış olabilirler.
Gerçek mi, efsane mi? Bazı tarihçiler, Gül Haçlıların gerçekte hiç var olmadığını, sadece mistik bir düşünce hareketi olduğunu öne sürerken, bazıları ise bu tarikatın Avrupa'daki gizli örgütler, örneğin özgür masonlar, üzerinde büyük bir etkisi olduğunu savunmaktadır. Sonuç, efsaneler ve gerçekler. Orta Çağ'daki gizli tarikatlar, tarih boyunca hem korku hem de hayranlık uyandırmıştır. Haşhaşiler, siyasi suikastları ve gölge savaşları ile bilinirken, Gül Haçlılar ise Avrupa'da mistik öğretileri yaymıştır. Her ikisi de zamanlarının ötesinde etkilere sahip olmuş, farklı kültürlerde iz bırakmıştır. Gizli tarikatların varlığı, tarih boyunca komplo teorilerine, romanlara ve filmlere ilham kaynağı olmuştur. Ancak gerçek ile efsaneyi ayırt etmek çoğu zaman zor olmuştur. Bugün bile bu tür örgütlerin izleri bazı modern yapılar içinde aranmakta ve gizemleri hala çözülmeyi beklemektedir.